Dünya değişecek. Çünkü dünyanın bu şekilde gitmesi mümkün değildir. Yani milyarlarca insana zulüm yapılırken birçoğu harplerle, uyduruk harplerle, sahte bahanelerle çıkarılan harplerle yok edilirken bir kısmı bir takım e, sahte salgınlar çıkarılıp mesela şimdi sahte domuz gribi gibi filan, kuş gribi gibi olmayan gripler icat ediliyor ve bunun için aşılar hazırlanıyor bir iki Amerikan şirketinde.
Hı hı hı.
Milyarlarca dolar bu işten kazanıyorlar ve bu aşılar aslında olmayan bir salgına, <laughs> olmayan bir grip için bu aşılar büyük çapta böyle birilerinin güdümünde maalesef olmuş ülkelere kakışlanıyor. Yani şimdi Türkiye'de var mı yok mu kendiniz düşünün. Yani ben söylemiş olmayayım. Türkiye yani olmaz mı?
Yani
Son kuş. Olmaz mı yani? Filan. Şimdi bakın ne yapıyorlar? Sahte bir grip icat ediyorlar. Burada anlatıyor, belgeleri de var. Sahte domuz gribi filan. Sahte kuş gribi aynı şey. Şimdi buna bir aşılar yapıyorlar. Afrika'nın ahalisini, bütün kadınları bu aşıyla aşılıyorlar. Erkekleri değil, yalnız kadınları ve bilhassa yani işte ne bileyim on yedi on sekiz yaşından kırk beş elli yaşına kadar olan, yani doğum yapabilecek yaşta olanları aşılıyorlar.
doğurgan
Ve bu aşı başka bir ülkelerde incelendiğinde bağımsız şekilde bir de bakıyorlar ki içinde doğumda düşük yapıcı, sakat doğurucu yahut daha doğmadan ölüme rahimde sebep olan son derece zararlı kimyasal madde bulunuyor.
bir takım maddeler var.
Bakın. Yani şimdi burada tam bir katliam yapılmaktadır. Böyle birçok ülkede. Şimdi ve bazı hükümetlerde baskıyla veyahut da işte fazla baskıya da gerek kalmadan kafalar oraya ayarlanmış olduğu için kültürel soykırımla bu aşıları da o devletin alıp da ahalisini bu aşıyla aşılanmaya mecbur etmesi de sık sık görülüyor. Şimdi Türkiye'de ne oldu onu da siz artık kendiniz bulun bu konuda. Ha bu, yani kimseyi suçlamıyoruz. Çünkü insan kendini mesela hükümette birilerini eleştiriyorsan kendini onların yerine koy. Ne yapabilirsin? Bir düşün bakalım. Kolay mı? Yani bunlar var. Şimdi diyeceğim böyle işler yapılırken şimdi yıllar önce Tabii en önemlisi kültürel soykırımdı. Bir ülkenin eğitiminin ne el atılarak kültürünün, geleneklerinin, tarih bilincinin, kimliğinin, şahsiyetinin ve haysiyet duygusunun yok edilmesi, o millete aşağılık duygusunun aşılanması böyle dibine kadar en büyük hastalıktır, en büyük sömürgecilik ürünüdür. Öyle olan ülkeler resmen bağımsız olsalar bile Cezayir gibi, Fransa'dan iki milyon şehit verip kurtulmuşlardır, sözüm ona bağımsız olmuşlardır. Bugün her zamankinden daha fazla bağımlıdır. Çünkü Fransızlar gibi, bütün Batı sömürgeciler gibi her gittikleri yerde o ülkenin dilinin yerine kendi dilini ya eğitim dili olarak koyar. Yani her şey o dilden olacak. Nitekim işte birkaç nesilde Arapça kalmamıştır Cezayir'de. Yani rastladım bazı Cezayirlere Paris'te havaalanında filan. Adama bakıyoruz işte neredensin falan diyoruz. Je suis parisien falan, je suis français falan, Fransızım, Parisliyim falan diyor. Ben oralarda da çok oturdum. <laughs> Ben de diyorum ulan Fransız mı görmedik? Bak şimdi. <laughs> Hatta soyadının sonuna bir de böyle Fransızca takı takarlar. Boumediene gibi, diyen evet. Falan. Ondan sonra yani bunlar böyle Hindistan'da da bir bozuk takım hala vardır. Ama düzgünleri de çoktur. Ha, bozuk takım da böyle I speak English with an Oxford accent falan filan. <laughs> Yani kendini İngiliz zannetmeye çalışır. Ve bu takımlar o milletlerin başına bela edilmiştir. Bizdekiler de yani işte Tarzanca öğrenecek. İşte üç yıl hazırlık sınıfı, ailesinden borç harç bir sürü masraf, yok kolej mollej, yok dışarıda okutmak bilmem ne. Ne okutuyor, ne oluyor? Bak sonuca bir şey oluyor mu? Bunlar başladığından beri bin dokuz yüz elli üç yılında Türkiye'de ne ilerleme oldu? Bilimde, teknikte, şunda bunda ne oldu bakalım hadi. Var mı? Ondan önce vardı. altmışlardan önce vardı. Var mı şimdi? Hadi bakayım. Var değilse çıkarın size onun ipini pazara çıkarayım. Var, var dediğiniz adamda ne var ne yok. Ha, iyileri var da garibanlar <laughs> kenarda köşede kalıyor. E, neyse biz onları destekliyoruz yani şahsen. Şimdi dolayısıyla bu en tehlikelisidir. Türkiye'ye bu yapılmıştır. Hızla yürüyor. Bak İTÜ de gitti, düştü. Çok büyük bir kale düştü. Yavaş yavaş başladı. Tak diye bitirdiler şimdi. Şimdi bitirdiler. Şimdi sıra Cerrahpaşa'da gibi çok büyük bir geleneğe kökü olan, dünyada çok üstün mertebede olan, hem araştırmada hem tıpta filan, yani tıp araştırmasında ve hastanelerinde filan olan yerlere şimdi böyle bir tezgah kuruluyor. YÖK kurulmasıyla olduğu gibi buralarda eğitim araştırma filan kalmayacak. Ne olacak? Ha, bunlar olursa ne olur?
Moleküler biyolojide filan araştırmaya ama tıpta filan araştırma yapmaya kalkarlar. Dışarıdan gelen ilaçların sahte olduğunu, ondan sonra bilhassa zararlı olduğunu burada kendileri bağımsız olarak bulurlar. Kamuoyuna duyururlar. Devlete biraz e, bildirirler. Devlet düzgünse ya ona biraz baskı yapılır kamuoyuyla filan. Ve bunlar engellenir o ülkede. E bunu istemeyen dışarıdaki bu takım, bu insanlık düşmanı namussuzlar, affedersin. Ha, böyle şeylerin olmasını istemezler. Bunlar